<clears throat> Herkese S A arkadaşlar. Ben Kerem. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynuyoruz. E, Roblox'ta arkadaşlar böyle bir duvarlar var ve, ve duvarların üstünden geçmeye çalışıyoruz. Ve bunları çok çoklu da yapabilirsiniz. Çoklu insanlar da yapabilirsiniz. <clears throat> Ama bu duvarlarda gö- uzaktan gördüğünüz gibi <clears throat> bu duvarlar gitgide büyü, büyü, büyüyor. <clears throat> Ee, bugün arkadaşlar bu oyunu oynayacağız ama ondan önce <clears throat> kanalıma kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir, bir de like at, bir de like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar benim bir arkadaşım var ve arkadaşımın da öyle benim kanalım var benim gibi. Onlar da o da çok bir sürü video çek, çekiyor. Yani bir, bir keresinde benim de video çektim. Ben de aklıma ben de yani ben de böyle ben de video çekmek istedim. Ve arkadaşlar e, arkadaşımın kanalında linkini linkini atarım yani. Yani bulursam. Ya da arkadaşlar videonun sonunda sizlere gösteririm. O zaman ee, başlıyoruz duvardan atla, atlama challenge'a. Ben arkadaşlar bunları geçerken de siz de bir abone olup like atmayı unutmayın. Evet neyse. Neyse bak burada diyor ki arkadaşlar e, başkalarının duvarın duvardan geçmesine izin vermek için düğmeye bas diyor. Yani şunlardan diyor. Ya bunu herkes geçer. Neyse. <clears throat> Ve burada da yaz, diyor, yazıyor ki duvarları aşmak için başkalarının kafalarını kullanıyor. Yani kafaların üstünden zıplayabiliriz. Yani öyle o anlamına geliyor. Aha! Yakında birileri geliyor ya. Ben onları şey yapmak istiyorum. Ben onları çok yani hissetmiyorum. Selamun aleyküm dediler. Evet. Evet, kral, krallarım geldi. Evet.
Musti Musti. Evet. Çocuk geldi. Oha, bir çocuk fırladı az önce. <laughs> Oha. Yuh. Az önce bir çocuk bug'ıyla fırladı galiba. <clears throat> Galiba çocuk hacker ya da fakeçi. Hadi oğlum. Kim atlayacak? Lan oğlum. Ya. <clears throat> Lan oğlum ya. Beni sattılar lan. Hayır lan oğlum. Çocuk yardım et. Ya oğlum ya. Şey boşa gitti. Ekip, ekiplerim. Ben onları bir bloklayayım. Bak. Şu bak şunu <clears throat> blokluyorum. Sadece bunu bloklayacağım. Ben diğerlerini bloklamak istemiyorum. Çocuk tam bana yardım ederken ne oldu ya? Yalnız yandan biri geliyor. Ona şey şeyler açmak istiyorum. Oğlum bu video boşa mı gidecek lan yoksa? Neyse bir sonunda şey yapacağız. Çocuk sana çok üzülüyorum ya. Gel çocuk hadi gelsene. Bir dakika ya, ben oraya boşuna mı gittim? Aa oğlum her zaman fakeleniyorum lan. Eyvah olsun, eyvahlar olsun arkadaşlar. Yalnız oyunda çok kişi, bir sürü kişi var. Ya abi ya ama onlar beni sattı ya. Biri yardım edecek var mı? Ben buraları kendim geçemiyorum ki bak. Ben buraları geçmek için kırk fırk ekmeğim, ekmek yemem lazım. Biri geliyor sanki.
Ya! Tamam neyse. <laughs> Ben hallettim işimi. Ya!
Biliyordum biliyordum şu anda. Kapadım bu arada.
Neyse. Neyse boşver. Neyse boş verin arkadaşlar. Siz benim ablama boş verin. Ama o yaptı ya. Aha. Şurada birileri geliyor. Yay! Oha oğlum bunlar Türk lan. Serin diyor. Ya bir dakika anne. Ya çocuk. Evet. Oradan çocuklar geliyor diye baktı sanırım. Şu aşk yazan çocuk. Evet. Geldi. Hadi oğlum çıksanıza. Ama bunlar bir, biraz nooblaşmaya mı başladı? Hay. Şu an iyi ilerliyoruz. yirmi beş e, şey ge geldik. Oğlum biri yok lan. Hepimiz geçtik.
Hmm. Evet. Hadi be, biz zıplayamadık ya. Adamlar beni nasıl sattılar? Niye satamadılar? Yalnız sonun so, son yer sona, sona olan yerin şeyini buldum diyecektim. Ee, yerin yerini gördüm diyecektim. Oyundan çıktılar ama bir ekip daha geldi, tamam. Bu, bu çocuklar da inşallah şey olmaz. Yani yoksa arkadaşlar yani ben de videoyu bitiririm yani. Manyat diyor. Manyat diye biri var. Bir de çocuğun ismini göremedim. Hadi lan bir çıkamadık ya. Evet. Hadi hadi. İnşallah bu çocuklar da bırakmaz beni. Yoksa arkadaşlar sevinmez yani. Yoksa arkadaşlar ben de yani dediğim gibi videoyu bitiririm. Şu çocuk var. On, o ilk beni bırakan çocuklar var ya. Aşırı kötü kötüydü yani. Ya bu üçü ya biz üçümüz geçiyoruz galiba ya. Çocuk. Oğlum bir çıkamadık lan. Oha. Oğlum hadi ya. Daha daha yükseğe zıplayamıyor muyuz? Aha çıktık vallahi çıktık. Hadi arkadaşlar. Hadi be aga. Bu gücü de hadi gücümüzü daha çok güçlendirelim.
Oğlum tam şey şey geliyordum ya. Aha. Bence bunlar beni bırakmaz ya. Tek ben o duvarın arkasında kalırsam. Hadi oğlum ne bekliyoruz? Aa bir dakika şeydi. Ha diğerlerine şey yapıyor. Oy yeah. Oğlum. Oy iyi ekip geldi ha. E oğlum bu şeyli ne bekliyor? Oğlum biz bu şeyle yaparız o zaman. <laughs> Oğlum. Parkuru daha çok kolay bitiririz artık. E bu çocuk ne bekliyor? Hadi. Tamam. O gelin ben ben de zıp çıkayım bir şöyle. Hop. <laughs> Oğlum adamın on üç tane kazandığı yer var burada. Evet. Of biz sürü ay biz sürü dedim. <laughs> Ee, bir sürü ekibimiz var lan. Oo yalnız sona bayağı bir yaklaştık. O belki de bu iyi ki de bu kadar ekip toplamışsınız lan. Yoksa biz hala o daha siz gelmeye en son daha siz gelmeyen şeylerde kalırdık. Acaba blokladığım şey blokladığım çocuk oyundan çıktı mı? Oha biri takıldı. <clears throat> Oy lan oha ben de aynı şey oldum lan. Oo en son duvar. Son duvar arkadaşlar. Hadi. Oha biri çıkmayı başardı. Yes. Yeah. Oba çok iyiydi lan. Neyse arkadaşlar. Ben bayağı bir eğlendim. Hatta şu ekiplere çok teşekkür ediyorum. Çünkü onlar da bizim ya bizi yalnız bırakmadılar. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Ee, şey.